Ne kadar eder bizimki? O kadarcık mı? Anladım.
Kimle konuşuyorsun?
E tamam, satın gitsin, ne yapayım? Tamam hadi, haber bekliyoruz sizden. Tamam hadi size de.
Kim neyi satıyor Mukaddes?
Tamirci bir masraf çıkardı. Vallahi dilim tutuldu ha. Ben de satın gitsin dedim. Ne yapayım?
Hı. Arabasız kaldık desene.
Aman kalmayız, merak etme. Kerim'in parası var, alır bir tane. Hadi girme içeri de sen odun kır hadi.
Tamam tamam, odun kırayım ben.
Mukaddes Hanım. Bir gel şöyle otur, bir konuşalım seninle. Gel gel, otur şöyle.
Ne oldu ki?
İkide bir Kerim'in parası, Kerim'in parası diye yüzüme vurup duruyorsun. Asıl sen anlat bakalım. Yaşaranlardan parayı nasıl aldın?
Ha, sen hala orada mı kaldın Meryem Hanım? Ben de ne oluyor diyorum kendi kendime.
Evet, hala oradayım. Çünkü bu işte bilmediğim bir sürü şey var.
Bilsen ne olacak Allah aşkına?
O parayı nasıl aldın? Ha? Fatmagül sana her şeyi anlattığı halde nasıl susturdun onu? Söylesene.
Fatmagül bana bir şey anlatmadı. Sen de biliyorsun hastanede konuşamıyordu ki. Ben anladım onlar olduğunu. Jandarma olay yerinde inceleme yaparken ben de gitmiştim ya. Orada Selim Yaşar'ın yüzüğünü buldum. Attım cebime. Akşam gittim evlerine. Dikildim Reşat Yaşar'ın karşısına.
Şuna bak, bir de övünüyorsun. Niye gidip hemen teslim etmedin ha jandarmaya? En önemli delili yok ettin sırf kendi çıkarların için.
Bir işe mi yarayacaktı sanki? Allem edip kallem edip o yüzüğü de yok edeceklerdi. Yaşaranlarda o para, o güç varken benim bulduğum delilin hükmü mü olacaktı zannediyorsun? Bari bu kızın yaşadıklarının bir tazminatı olsun dedim.
Ya inanamıyorum sana. Senin için söyleyecek laf bulamıyorum.
Meryem Hanım, yeter ama. Bana artık hayat dersi falan verme sen. Parasız hayatta hiçbir şey olmuyor. En güvendiklerim bile öyle bir gün geliyor seni yapayalnız bırakıyorlar. Dımdızlak ortada kalıyorsun. Parasız kur bakalım bir hayat kurabiliyor musun? Sonra ne oluyor biliyor musun? Sana dayatılan hayatı yaşamaktan başka çaren kalmıyor. Onun için sen o parayı hiç dert etme. Fatmagül'ün de işine yaradı, Kerim'in de. Bak sızlanıyorlar mı şimdi? Zamanla her şey unutulur, hiç merak etme.
Unutulmayacak. Fatmagül de unutmayacak, ben de unutmayacağım.
Ah! Ay ne oldu?
Dur sakın.
Ay ebeline ne oldu?
Boynum.
Ay bana bak, kramp mı girdi, ovayım mı?
Sakın yanlış bir şey yaparsan fıtığım var benim. Ay. Ay.
Ay hay Allah.
Ah. Ah.
Hay Allah, hay Allah, ilacın var mı?
Uzanacağım biraz.
Ne oldu?
Ah, ah. Boynum nüksetti.
Canı yanıyor yazık.
Allah'ın sopası yok tabii. Bana o kadar çemkirdi çemkirdi hık diye kaldı böyle boynu.
Niye çemkirdi ki sana?
Ha, bil bakalım niye?
Ne bileyim.
Bunun yanında 3 aylık internet paketi hediye ediyoruz.
Ne diyorsun abi?
Benim istediğim bütün özellikler var bunda, bu olur.
Son teknoloji.
Sen son teknolojiyi bırak da Kerim abime en son kaçı olacak onu söyle.
Ödeme nasıl olacak? Peşin mi, kredi kartı mı?
Bana yaptığın gibi kartla martla uğraştırma. Aydan aya taksitle. Ya düşünme. Dedim ya Kerim abi yabancı değil. Bizim kiracımız. Ben kefilim.
Tamam. Senetleri hazırlayayım ben.
Hayırlı uğurlu olsun.
Emre çok sağ ol ya. Nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum.
Ne demek abi?
Aa!
Affedersin abi ya. Unuttum, özür dilerim. Geçmedim hala.
Geçti geçti de acıyan yerler var hala.
Durumlar nasıl? O günden sonra gelen giden var mı?
Yok.
O adam. Yengenin eski nişanlısı. Gözü kara bir şeymiş. Ya problem çıkarmaya devam ederse?
Bundan sonra problem yaşanmayacak.
Nasıl emin olabiliyorsun?
Çünkü garantisi benim.
Bir kimlik alayım ben.
Kolay bir iş olmadığını söyleyeyim öncelikle sana. Parası iyi ama iş ağır. Bütün şoförleri sen çekip çevireceksin. Seferlerini sıraya koyacaksın. Harcırahlarını takip edeceksin. Muhasebeye rapor edeceksin. Tırların bakımı, servisi, sigortası hepsiyle sen ilgileneceksin. Yani adamların ilgilenecek, sen başlarında olacaksın. Onca aracın adamın sorumluluğu sende olacak. Becereceğine inanıyorum ben.
Ben de.
Öyle eften püften bir iş değil. Senin için en iyi pozisyonu yarattık.
Teşekkür mü etmem lazım?
Hayırlı olsun. Gel İsmail, gel, gel.
Beni istemişsiniz.
Evet. Şirkette yeni bir oluşuma haber vermek için çağırdım seni. Mustafa Bey yine bizimle çalışacak. Lojistikte önemli bir görev verdim ona. Tır parkındaki bütün trafiği ona bağladım. Ama merak etme, sen işinden olmayacaksın. Sen görevine devam edeceksin. Mustafa Bey'e rapor edeceksin her şeyi. Mustafa Bey şirkette bizimle birlikte çalışacak. Sen tır parkında onun gözü kulağı olacaksın. Anlaşılmayan bir şey var mı?
Yok.
Güzel. Şimdi Mustafa Bey ile birlikte tır parkına gidin. Mustafa Bey bir de değişik gözle görsün tır parkını, incelesin, baksın, senden detayları öğrensin. Hadi.
Buyurun Mustafa Bey. Demek öyle ha Mustafa. Hem bir çanta dolusu parayı kaptın hem de bey oldun. Ben de akıllı ol diye nasihat ediyordum salak gibi. Meğer sen hepimizden daha akıllıymışsın da haberimiz yokmuş. Günaydın. Günaydın. Hayret, canını kurtarmakla kalmadın bir de terfi ettin. Bunu nasıl becerdiğini merak etmiyorum ama yine de çok şaşırdım.
Yaşaranlarla benim aramdaki mesele kimseyi ilgilendirmez. Sen de sakın buna kafanı yorma. Herkes kendi işini yapsın, başka bir şeye karışmasın.
Baş üstüne Mustafa Bey.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.